Evet. Şimdi bir parabolün grafiği, daha doğrusu ikinci dereceden bir fonksiyonun grafiği olan parabolü nasıl çizilir? Hangi adımlarla çizilir? Buna bakacağız. Fx eşittir x kare eksi dört x eksi beş. Şimdi ilk adımım parabolün tepe noktasını bulma. Parabolün tepe noktası t eşittir r ve k'dır. R, x, k da y ekseni kestiği nokta. R'yi bulurken eksi b bölü iki a diyeceğiz. Ve fonksiyonda x yerine r yazarak da k'yı bulacağız. Bakın şu x'in katsayısı a, şurası b, şurası da c'dir. Hemen r'sine bakıyoruz. Eksi, eksi dört bölü iki çarpı bir. Yani r'si iki. Fonksiyonda x yerine iki yazıyorum. F iki eşittir birin karesi eksi dört çarpı iki eksi beş. Yani dört eksi sekiz eksi beş eksi on üç artı dört eksi dokuz. Yani tepe noktamın koordinatları ikiye eksi dokuz. Şimdi bu cepte. İkinci adım olarak eksenleri kestiği noktaları bulacağız. Eksenleri kestiği noktalar. Bunu da nasıl bulacağım? X'e sıfır vereceğim. Y eksenini kestiği noktayı bulacağım. Daha sonra Y'ye sıfır vereceğim. X eksenini kestiği noktaları bulacağım. Şimdi X'e sıfır vermek kolay. F sıfır eşittir sıfır eksi dört çarpı sıfır eksi beş. Yani eksi beş. Demek ki bir A noktası var. X'i sıfır, Y'si eksi beş. Parabolümüz bu noktadan da geçecek. Şimdi Y'ye sıfır verdiğim zaman, yani fx eşittir sıfır dediğim zaman x kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfır. Şimdi ikinci derece bir denklem oluşacak. Şimdi bu ikinci dereceden denklemin eğer deltası sıfırdan büyükse bizim parabolümüz x eksenini iki noktada keser. Eğer bunun deltası sıfıra eşitse bizim parabolümüz x eksenine teğettir. Eğer bunun deltası sıfırdan küçükse bizim parabolümüz x eksenini kesmez. Hemen bakalım. Zaten çarpanların ayrıldığını görebiliyoruz. X eksi beş x artı bir eşittir sıfır. Yani x eksenini beşte kesecek ve x eksenini eksi birde kesecek. O zaman bir B noktası var. X'i beş, y'si sıfır. Bir de C noktası var. X'i eksi bir, y'si sıfır.
Ve üçüncü ve son adımımız A'nın işareti. Yani x karenin önündeki katsayı. Eğer A sayısı sıfırdan büyükse parabolümün kolları yukarıya doğru. Eğer A sayısı sıfırdan küçükse parabolümün kolları aşağıya doğru olacaktır. Şimdi bu bilgileri analitik düzlemde birleştirelim. Hemen koordinat eksenini çizdim. Yatay olan x, dikey olan y, sıfır. Tepe noktasını yerleştiriyorum. bir, iki, eksi iki, y'si eksi dokuz. Bakın şurası bizim tepe noktamız. Yani T. Y eksenini eksi beşte kesmiş. Burası eksi beş olsun. X eksenini kestiği nokta, yani burası A. X eksenini beşte kesmiş. üç, dört, beş. Burada kesiyor. Burası bizim B noktamız. Ve eksi birde kesmiş. Burası da bizim C noktamız. Kollar da yukarıya doğru olduğu için noktaları birleştiriyorum. İşte bizim parabolümüzün grafiği bu şekildedir. Tekrar ediyorum. bir. Önce tepe noktası bulunur. R ve K. R'yi nasıl bulurum? Eksi B bölü iki A. Fonksiyonda x yerine R yazarak da K'yı buluyorum. Tepe nokta. Eksenleri kestiği noktalar x'e sıfır verdim. Şurası her zaman unutmayın. X'e sıfır verdiği zaman y eksenini kesen nokta şurasıdır. Eksi beş noktasıdır. Eksi beşte kestim. Sonra y'ye sıfır verdim. Yani parabolü sıfıra eşitledim. Parabolümü sıfıra eşitlediğim zaman ikinci derece bir denklem ortaya çıkacak. Eğer bu denklemin deltası sıfırdan büyükse kol yük, e, x eksenini iki noktada kesecek. Delta sıfıra eşitse teğet geçecek. Delta sıfırdan küçükse kesmeyecek. Buldum. X eksenini beşte, x eksenini eksi birde kesmiş. Daha sonra birleştirdim. Bakın burası benim tepe noktamın R'si. Yani x eksenini kestiği nokta. Burası aynı zamanda parabolümüzün simetri eksenidir. Parabolü iki eş parçaya ayırır. Umarım faydalı olmuşuzdur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.